Demiyorum benim
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz. <coughs> Güzel oyun arkadaşlar.
Yeah.
Popüler bir oyun. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum.
Havuç mu? <laughs>
Daha işte benim kardeşim.
Kanalın sahibiydim. Şimdi sahibi değilim.
İkinci sahibi.
Kanalın birinci sahibi.
Ben de ikinci sahibi değilim. Birinci sahibiyim.
İkimiz birinci sahibi.
Yani ikimiz de kanalın sahibiyiz arkadaşlar. Hadi yeni tura başlayalım.
Önceden benim kanalımda kanalı
Bordo mavi bereli, esten yazar sevelim.
Oğlum bak ben telif yerim.
Uf, keşke bir imposter olsaydım. Imposter olsaydım.
Arkadaşlar böyle bir şekil göremiyorum.
Imposter olsaydım.
Abim geliyor bana bakıyor.
Ya he, sallıyor sallıyor.
Imposter değilmiş.
Evet.
Videoyu da izleyeceğim bu arada.
Bordo mavi bereli.
Imposter değilmiş.
Aa, bu görev nasıl bir şeymiş la? Bu görevi hala çakamadım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sağ ön üstte harita var. Ona basarak görevlerin nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Ben de oraya bakarak görevleri yapıyorum. Beni tarıyor. Hipo. Evet. Vihite. Oksijen bitiyor İsmail. İsmail oksijeni yap.
Ben de yakın yakın oksijen.
Oksijeni yap. Oksijeni yap.
Yap.
Oksijeni yap. Aa.
Kurtar da oğlum report yapar.
Kim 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 olabilir?
Arkadaşlar
Kim olabilir? Admin. Admin yok ki oğlum, admin kim ya? Arkadaşlar Sadı.
Jul jul.
Eleştiriyen.
Jul lan jul.
Eleştiriyen. Jur. Green. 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 Arkadaşlar pek İngilizcem var mı bilmiyorum ama. Green, Green. Green.
Arkadaşlar bu arada biz sallıyoruz.
Hadi Juj sen de ver. Juj Green. Green. Tamam İsmail, yazmana gerek yok. Hadi hadi. Kimse bilmiyor belli.
Hadi hadi rumba.
Sana daha akıl yeni mi geldi? İsmail sana vermiş.
Bak şurada bana vermiş bir tane.
Şşt. Aha, impostermış ve oyunu kazanmış.
Lan
Aa yok lan, oyunu kazanmamışız.
Kazanmamış. İki imposter var ya.
Ya.
Barda mavi bereli resmen. Allah cezanı, ışıklar gitti. Işıklar gitti.
Elektriği yapın.
Işıklar gitti arkadaşlar.
Elektrik odası nerede?
Arkadaşlar ışıklar gitti.
Ben elektriğe gidiyorum. Elektrik na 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 na.
Arkadaşlar ışıklar açılmış ya la.
Elektrik na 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 na.
Elektrik şok moh. İsmail görevleri yap.
Elektriğe gidiyorum.
Uhu.
Elektriği aç ya.
Ah be!
Söyleme kimin olduğunu. Tamam.
Reportla İsmail.
Ceset buldum.
Panga panga <laughs> ne oldu? <laughs>
Ceset buldum. Abi kim öldü?
Sadı sadı.
Kalk.
Pembe İsmail. Pink yaz, pink.
Oğlum benim
Pink pink yaz. La pink işte yazdı kübi. Kübi yazdı. La kübi yazdı, la kübi. Pink yaz. Pink pink pink. Self report.
niye veriyordum yanlış oldu.
Sen ne? Of. Hadi kübi sen de ver de hızlıca. Aynen. O kübi elenmiş ve kazandık oyun arkadaşlar.
Bana mı verdi lan? Evet, diyorum.
Yok. Arkadaşlar kazanmış bulunmaktayız oyunu. Imposterlar böyle işte.
Report shot was an imposter.
Beni öldürürlerse başkasını öldürmüşlerler. Şuna bak. İki kişi hayatta kalmış. <laughs> Herkes ölmüş.
O da ben.
HBS.
Abim de ölmüş.
Arkadaşlar siz de oynamak isterseniz indirebilirsiniz.
Ben de havuzum arkada.
Açıklama linkine koymuyorum.
Yok.
Nasıl koyulduğunu daha <laughs> bilmiyorum. Burada mavi bereli resten yazar.
Panga panga aga.
Aleykümselam kardeşim.
Panga panga da bize katıldı. Benmiş.
Burada mavi bereli şeytan. Lan.
Panga panga sen misin? Benim. He, ben de başkası sandım.
Panga panga. Selamun aleyküm. Hadi bir katil olalım abicim ya.
Aleykümselam, bu arada videodayız, videodayız.
Abi bir videodayız diye katil olmuyor. Videodan önce iki kere katil oldum üst üste ya. Bu nasıl bir iş hocam ya?
Bakmayın abi.
İsmail katil arkadaşlar.
Vallahi ben değilim.
Yalan söyleme lan.
Video... Aa, bende bu görev yok.
Ya İsmail.
Aa, dolmuyor ya.
Ya İsmail öldürme.
Vallahi değilim. Vallahi basma. Yemin ederim değilim. Allah belamı versin ki değilim. <laughs> Bak vallahi değilim.
İsmail.
Yemin oğlum ben senin Duruyordum. Ben nasıl?
Kim kim kim?
Panganga da değil ablam. Değil. Önce
Sen değil misin? İsmail değil.
Kubi.
Vere vere. Pink. Pink pink.
Kubi Kubi. Kubi.
Kubi.
Telif yedi. Abla.
Kubi Kubi. Kubi abla telif yiyeceğiz. Kapıyı kapat. Şarkıyı kapat, kapıyı kapat değil. Kubi Kubi.
Abla ama biliyor.
Kubi. Pro musun ama? <laughs> Evet arkadaşlar, bunları banlıyoruz.
Aynen.
Şöyle şöyle.
Profi.
O hadi inşallah inşallah inşallah.
Bak oğlum.
Oho, profesör müsün diye bir de. Of baba biliyor abisin gülü. Bize şekil şükür atar katar yapmayacaksın, biz biliyoruz. Ya arkadaş. Hangi katana yaptı? İsmail sen düzeltiyor mu?
Kanka ablam gibi duruyor da.
Sen düzeltiyor mu?
Düzeltmeye gidiyorum.
Oo, sen düzeltişine kadar.
Oğlum çok yakınım.
Ben geldim. De, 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 de. Öleceğiz. Yapıldı. Hehe. Tamam.
Görev yapın da şu görevlerden kazanın.
Ben görev yapıyorum da bazıları yapmıyor. Anla abi, anla abi ya. Ya anla ya, yürü git.
Açık net değil mi?
Ya anla abi ya. Pembe işte. Ben biliyorum, purple abi ya.
Sus abi. Kurtla. Panga mı?
Yok, mor.
Purple. Tamam. Ben hemen raport etmeye gidiyorum.
Durmuyor ki.
Ananı.
Ne oluyor?
Ananın anne.
Burada nasıl görev yapıyoruz la?
Ananı. Bastım öldürüyordu.
Purple, purple de, purple. P U R.
Ben kısa kullanırım.
Bak P U Pro. Anla, anla da anla, kafanı anla.
Allah Allah, yemin ederim ben de yalan yok.
Arkadaşlar şu tur bitsin bakalım. Think purple. Anna. It is like. Yalan söyleme Anna. Sen beni öldürmedin mi kız?
Ana ana ana.
Bitch diyorlar. <laughs> Abla o da sana vermiş. <laughs> Anna sana vermiş. Yeah.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonunu gördük. Geldik.
Yaptı.
10 dakika max oluyor ya, o yüzden. Hepinize görüşmek üzere ve bye bye.